Sevgili sektör mensupları, sevgili perdeciler, evet sevgili DEKOLİNE dostları, biz İzmir merkezli Dekoline'ın İzmir'deki bünyesinde bulunmaya devam ediyoruz. Yine güzel bir etkinlik yaşıyoruz ve değerli dostlarına yaşatmaya çalışıyoruz. Evet, DEKOLİNE yine farklılığını ortaya koydu. Sizlerin yanında oldu. En trend ürünleri yine en özel etiketlerle efendim kampanya haline getirip tabii ki bir etkinlikle bunları size sundu. Evet, biz etkinliği yaşaya duralım ama değerli dostlarımızı da sizlerle tanıştırmak istiyoruz. Ee, bakınız Manisa Kula'dan çıkıp geldi. Moda Perde'nin sahipleri Ayşegül ve Osman Pak çifti. Ayşegül Hanım'dan başlayalım. Hanımlara sözü verelim diyoruz. İzninizi rica ediyoruz. Ayşegül Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Ee, Manisa'dan kalkıp geldiniz.
Evet.
DEKOLİNE ailesini yalnız bırakmadınız. Ee, gerçekten güzel dostlarsınız. Ee, bizim gözümüzde kıymetli insanlarsınız ama bizler sizleri merak ediyoruz. Manisa'ya şöyle bir gidelim. Ee, mağazayı şöyle bir bize tanıtın. Moda Perde'yi kaç yılında başladınız? Nasıl oldu bu sektöre girişiniz?
Eee, zaten biz tekstil, tekstil sektöründeydik ama e, perdeyle tanışmamız da bir on on iki sene öncesine dayanıyor. E, güzel ve zevkli bir meslek. E, burada tabii Dekoline'ın da bize katkılarından dolayı daha da güçlendik. E, onların yardımları gerek hani e, sanki burası kendi yerimmişçesine geliyorum. Hani hiçbir şey almayacak olsam bile e, güler yüzü, kalitesi, ödemedeki, ödemedeki kolaylığı, hiçbir e, şüpheye düşmeden gelip buradan rahatlıkla e, malımı alıp gidiyorum ve mallarının da her şeyden önce arkasındalar. Bundan da çok memnunum. E, hepsine de ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. E, destekleri bizde çok büyük. Biz onlar sayesinde büyüyoruz aslında. Ee, böyle toptancılar olduğu sürece biz perakendeciler daha çok, daha kolay nefes alabiliyoruz her şeyden önce. Ee, çok teşekkür ediyorum. Etkinliğe de bugün e, bizi davet ettiler. Ee, biz e, inanın iki saatlik bir yoldan geliyoruz. Hani yorgun argınız şu anda e, ama e, çok yani büyük bir zevkle katılacağım akşamki etkinliğe de. E, eğlenmeyi ve bir, bir nevi hani e, stres atmayı düşünüyoruz.
İyi yaptınız.
E, çok teşekkür ediyorum tekrardan bu etkinlik için. Bize de çok iyi geleceğini düşünüyorum bunun.
Şimdi bir şey itiraf etmek istiyorum. İnanın bana beyler kızabilir ama e, sabah burada yerimizi aldık. Bakın saat yedi, yedi buçuk galiba sekize geliyor akşam saati.
Evet, sekiz. Aynen.
Bütün gün beylere mikrofon tuttum ama istediğim özet buydu. Çok güzel bir özet verdiniz. Bayan gözüyle bakmak, kadın gözüyle bakmak, hem dostluklarına o gözle bakmak, hem ürünlere farklı gözle bakmak.
Evet. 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 Evet.
Gerçekten işte benim aradığım özeti verdiniz. Sizi tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim her şeyden önce. Sürçülisan ettiysek illaki affola.
Estağfurullah.
Biz her zaman kamera karşısına geçebilen öyle şanslı olan insanlar değiliz. Tekrar özür diliyorum.
Şimdi beyefendiye e, mikrofon tutacağım ama tekrar döneceğim.
Tamam, tamam.
E, mağaza hakkında biraz konuşalım. Efendim siz de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Efendim teşekkür ederiz. Sağ olun.
Osman Bey, e, Aslı Ayşegül Hanım sizin bu konuda bir şansınız diyebilir miyiz? Becerikli bir hanımefendi karşımda.
Çok büyük şans. Teşekkür ediyorum kendisine. Yanımda olduğu için İnşallah.
Peki e, sizi şöyle eskilere götürelim, e, Manisa Kula'ya götürelim, mağazaya götürelim. Siz neler söyleyeceksiniz?
Manisa Kula'da biz aşağı yukarı beşinci senenin içi- içerisindeyiz. Daha önce İzmir Yeşilova e, merkezdeydik. Ama iki bin on sekizde öyle gerekti. Kula'ya gittik. Çok memnunuz. Daha da iyi olacak inşallah.
DEKOLİNE ailesiyle nasıl tanıştınız? Yani birileri mi önerdi? Hatırlıyor musunuz o dönemi?
DEKOLİNE biz e, burada Yeşilova'dayken zaten bir tanışıklığımız vardı. Muhabbetimiz de vardı. Oradan tanışıklığımız hala Kula'ya gitmemize rağmen devam ediyor.
Engel olmadı yani.
Hayır, katiyen. Daha da güçlendi.
Şimdi alışverişinizin e, çok uzun sürdüğünü gördüm. Aslında buraya gelen DEKOLİNE müşterilerinin arasında en uzun alışverişi siz yaptınız.
Biz biraz daha seçici davranmaya çalışıyoruz. Yani tezgahımıza uyan ürünleri, e, seçip, e, hem kaliteli hem uygun olandan bakmaya çalıştık. Bizim, e, merkezi olan bir yer olmadığı için daha tezgahımıza uygun ürünleri seçmeye çalıştık. Öyle diyelim.
Ayşegül Hanım, beyler hemen böyle yazdırdı, gitti. Siz bir hanım olduğunuz için ince eleyip sık dokudunuz.
Evet, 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 evet.
Ben Osman Bey'e şansınız derken de bu tarafınızı da kastettim.
Beraber karşılıklı zaten iki, bir elmanın iki yarısı gibiyiz. Eksiklerimizi tamamlıyoruz birbirimizin. O şekilde diyelim.
Bayağı alışverişler yapıldı mı Osman Bey?
E, büt-, çok, e, değdi.
Geldiğinize değdi mi?
Bütçemizi biraz daha açtık. Yani nedir? O kadar farklı, o kadar çeşitli, e, ürünlerde indirim yapmışlar. Almayacağımız ürünleri bile aldık.
Değil mi? Zaten beni al diyor oyun.
Abdullah Bey sağ olsun. Evet, evet, evet.
Bayağı bir, eee, altında, yani normalde aldığımız ürünler, eee, daha fazla yüksek. Aynı ürünü buradan daha da uyguna alabiliyoruz yani.
Etkinliğin önemi de budur.
Tabii, tabii, tabii.
Özelliği
Eee, bu da bize zaten artı, yani bizim güçlenmemize sebep olan da bu zaten. O yüzden tabii ki alırken kazanmak, eee, Dekoline'ın da bizde o yüzden büyük katkısının olduğunu o yüzden söylüyorum yani.
alırken kazanmak.
Eee, biz çok memnunuz. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Yani düşünsenize iki lira aşağıya aldığınız ürünü mağazanıza götürüp e, rakibinizden iki lira aşağı vereceksiniz.
Hı hı, aynen, aynen. Evet.
Ben bir müşteri olsam sizi tercih ederim tabii ki.
Tabii ki bunu sunum yaparken müşteriye yansıtıyoruz. Bu da bizim bir artımız ve reklamımız oluyor zaten, eee, piyasada. Eee, her anlamda bize kolaylık getiriyor, eee, diyebilirim.
E, bizi nihai tüketiciler de izliyor Ayşegül Hanım. Yani şöyle Türkiye geneline baktığımızda, yurt dışı ayağına baktığımızda nihai tüketicinin e, sıkça tıkladığı, ben o e, gençlerin e, kullandığı tabirle kullanayım, sıkça tıkladığı bir internet sitesi kanalıyız. Dolayısıyla nihai tüketici için sizin yerinizin tarifini şöyle bir verelim. Mesela Kula'nın neresindesiniz? Bir telefon numarası rica edebilir miyiz? Ya da bir mail adresi, size nasıl ulaşacaklar?
Eee, şöyle, biz Kula, eee, biz Kula'da, ımm, Kula zaten küçük bir yer, merkezdeyiz tam. Hamdullah Caddesi diye bir caddemiz var. O cadde üzerindeki, eee, tek perdeci biziz zaten. Tam merkezde, göbekte. Artı bize ulaşmaları için de, eee, Moda Perde kırk beş Instagram adresimiz var. Oradan takip edebilirler bizi. Eee, numara vermek gerekiyorsa da ben kendim, eee, kendi numaramı da verebilirim. Eee, beş yüz otuz üç dört yüz elli bir doksan altı on birden de bana ulaşabilirler. Eee, her anlamda bilgilendirmek için onlara yardımcı olacağımdır. Eee, sayfaya hani, eee, zaten müşterilerimi de sayfama yönlendiriyorum. Yani buradan hani bilgilenebilirsiniz. Artı ben özelden de onlara modeller ve şeyler atabiliyorum yani. Hani, eee, kumaş bilgisi, fiyat bilgisi. Eee, çünkü her zaman, eee, çok yoğun ilgilenemeyebiliyorum mesela. Ta-, satış ve atölyede vakit ka-, geçirdiğim için Instagram'a çok fazla yükleme yapamadığım olsa da özelden müşterilerimle birebir, eee, daha rahat da ilgilenebiliyorum yani. İnternetin de bu kolaylığı ve güzelliği var. Eee, müşterilerim hatta diyor niye bunu sayfana koymadın gibi şeyler olabiliyor ama, e, ben de hani, e, şey yetişemiyorum, e, kolay olmuyor yani. E, bu şekilde.
Değerli toptancılar, bu adres, bu telefon sizin için değildi. Nihai tüketiciler içindi. Çünkü onlar bir DEKOLİNE dostu. Efendim, bunu da vurgulamak istiyorum.
Evet.
Ee, Ayşegül Hanım, ürünler alındı, mağazaya gidecek ama ben şöyle ürünleri tek tek inceledim. Gerçekten kulvarın iki bin yirmi ikinin gerçekten yaz sezonuna yakışır ürünler. Yani DEKOLİNE evet stok tutan bir firma.
Evet. Hı hı.
DEKOLİNE lojistiğe önem veren bir firma ama DEKOLİNE yenilikçi kimliği ile de Ar Ge'sinin altını kalem Kalın kalemle çizen bir firma.
Kesinlikle öyle, evet. Kesinlikle buna katılıyorum zaten. Kalitenin en üst segmenti demek gerekirse evet, en üst segment ama dip fiyat. Hani bu çok güzel bir şey. Eee, bu da beni memnun ediyor yani. Hani, eee, hiç tereddüt, eee, ne kalitede, ne ödemede, ne fiyatta asla tereddüt yaşamıyorum. Yani burada güven, hani a-, bir aile şirketiymişim, sanki ben onlardan birisiymiş gibi hissediyorum ve bizim de nazımızı çekiyorlar. Biz mesela bir kumaşı alırken gerçekten eşimle çok itinalı uğraşıyoruz. Eee, ve bizim de kahrımızı, eee, çekebiliyorlar yani. Hani ha, ben de bunun nazını kullanıyorum yani, hoşuma gidiyor.
Dost olmak da bunu gerektirir.
<laughs> Evet, kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
O zaman doğru adrestesiniz, doğru yerdesiniz. Efendim şimdi o zaman ben mikrofonu size bırakıyorum. Kamera yaklaşsın. DEKOLİNE ailesi şu anda sizi izliyor. Onlara çok özel cümleler, neler söylemek
Ee, başarılarınızın devamını diliyorum. Ee, tek tek hepinize teşekkür ediyorum. Allah sizi nazarlardan korusun. Ee, bizi sizsiz bırakmasın diyorum yani. <laughs> Bu kadar.
Biz de kocaman bir amin diyoruz ve Osman Bey'e dönüyoruz. Osman Bey, siz neler söyleyeceksiniz DEKOLİNE ailesine? Biraz sonra bir gala gecesi ve sıra gecesi gerçekleştireceğiz.
Evet.
Aslında gala gecesinin içerisinde bir sıra gecesi gerçekleştireceğiz. Şunu diyebilirim ki ben bütün sıra gecelerinde bulundum ve harika bir gece yaşatacaklar bize, haberiniz olsun. Buyurun, mikrofonu size bırakıyorum.
Sabırsızlıkla bekliyoruz. DEKOLİNE ailesini de bize davet, davet ettikleri için de çok teşekkür ederiz. Devamlarını da bekliyoruz inşallah.
Efendim şimdi biz Osman ve Ayşegül Pak çiftini alıp sıra gecemizin, gala gecemizin yapılacağı Buca e, Kaynak Dağı'na doğru yola çıkacağız. Karnaval Restoran'a gideceğiz. Buyurun efendim, gala gecemizden de birbirinden güzel görüntüleri sizlere sunalım. Bizden ayrılmayın.